Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Sarı Lacivert gönüldaşları, transferler tek tek netleşirken, gelecek sezonunun en büyük şampiyon adayı çalışmalara tam kadro devam edecek. Fenerbahçeli taraftarların merakla beklediği santrfor transferi için haber İtalya'dan geldi. İtalyan basınındaki haberlere göre Sarı Lacivertli kulüp, bir dönem Trabzonspor'un da kadrosuna katmak istediği Danimarka milli takımının yedek santrforu Andreas Cornelius için Parma kulübü ile yedi milyon euro bonservis bedeli ödeme şartıyla el sıkıştı. Haberde, İtalya Serie A'dan Serie B'ye düşen Parma'nın, bonservisine sekiz milyon euro verdiği Danimarkalı oyuncunun yüksek yıllık ücretinden kurtulmak için Fenerbahçe ile anlaştığı belirtildi. Sarı lacivertli yönetimin yirmi sekiz yaşındaki forvet oyuncusuyla yapacağı görüşmelerin de olumlu geçmesi sonrasında transferin resmiyet kazanması bekleniyor. Danimarkalı santrfor, Sarı lacivertli kulüp ile alakalı tüm bilgileri tanıdık bir isimden aldı. Cornelius'un Fenerbahçe ile ilgili tüm bilgileri aldığı kişinin vatandaşı Simon Kjaer olduğu öğrenildi. Kjaer'den aldığı bilgiler sonrasında Danimarkalı golcünün Fener'e bir adım daha yaklaştığı, müjdeli haberin an meselesi olduğu öğrenildi. Kjaer'in Cornelius'a, Fenerbahçe'den teklif alman başına gelen en güzel şey olabilir. Bir dakika bile düşünme ve kabul et. Harika bir kulübe gideceğin gibi seni harika bir atmosfer bekliyor olacak. Kendini iyi hissedeceksin, dedi. Kjaer'in kendisine yaptığı bu değerlendirmenin ardından Cornelius ile ilgili olarak daha somut adımların atılmasının kolaylaştığı ve artık maddi koşulların müzakeresine geçilmesinin beklendiği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe'nin Cornelius'u, kulüp için özel bir tarih olan bugün saat on dokuz sıfır yedi'de kapa bildirmeyi planladığı da haberde yer aldı. Kariyeri boyunca çıktığı üç yüz dokuz maçta seksen dört gol atan ve otuz gol pası veren Cornelius, Danimarka A milli takımı ile de otuz iki maçta altı gol kaydetti. Daha önce bir kere Danimarka Ligi'nde gol kralı olan yıldız oyuncu üç kez lig şampiyonluğu, dört kez de lig kupası şampiyonluğu elde etti. Türk spor kamuoyunda da Cornelius için çok olumlu yorumlar yapılıyor, forvette aranılan her özelliğe sahip. Fenerbahçe'ye çok uyar. Fenerbahçe'ye alınacak ilk oyuncu Cornelius olmalı. Tank gibi bir oyuncu, ifadeleri kullanıldı. Teknik direktör Vitor Pereira'nın hücum ağırlıklı ve göze hoş gelen futbolunu doya doya seyretme ve şampiyonluk yaşama şansımız her geçen gün hızla artıyor. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.